İyilik başkanım, sen nasılsın?
Allah razı olsun, biz de böyle. Arkadaşlar sizle görüşmüşler, planlamışlar.
Evet.
Bir uğrayalım dedik Burhan Bey de. Yeni il başkanımız, yeni atandı.
Tanıyorum canım.
Yeni atandı, o da il başkanı oldu.
Yeni tanım daha, haberlerde izledim.
Evet.
Evet, İnşallah olursun.
Oldu, oldu, il başkanı oldu.
Oldu da yani devamı gelecek herhalde.
Devamı yok daha, il başkanı. Devamı benimki daha, karıştırma yani.
24 saat haberleri izleyen hep iftira, yalan dalavere yani. Ne yapmamız lazım başkanım yani?
Vallahi öyle yani.
Allah sabır versin Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı.
Amin.
Yardımcısı olsun yani. Bunu insan oyun yapar ama böyle de oyun olmaz yani.
Bilemiyoruz tabii biz
Bunlar belli vatandaşlar şey yani, bir şey bilmiyor yani.
büyüklerimizin
Her şeyin bilginde.
millete yansıyan boyutunda biz dua edeceğiz bu konularda.
Evet. Tabii illaki.
Bunlar tarihte hep karşımıza çıkan hadiseler.
Evet.
Hepsinin üstesinden bugüne kadar gelmişiz, gelebilmişiz.
Tabii. Evet.
Buna dair de geleceğimize inanıyoruz.
Evet.
Nihayetinde bununla ilgili olarak bu millet bu zorlukları aşabilecek kudrete sahip.
İnşallah tabii.
Ama üzülüyoruz.
Tabii olmasa daha iyiydi yani.
Üzülüyoruz. Şu anda uğraşmamız gereken bunlar olmamalıydı.
Türkiye'nin kaybı var yani. Tabii.
Daha farklı şeylerle uğraşmamız lazım.
Evet. Yani olmasa daha iyi.
Şimdi biz ismini tabii açıklamak istemediğimiz bir hayır sahibi böyle sizler gibi dışarıda dolaşmak istediği zaman kendi imkanıyla dolaşamayan kardeşlerimiz için, hemşerilerimiz için o anlamda böyle bir hizmet düşünmüş.
Evet. Evet.
Akülü araçlar, 16 tane kardeşimizin ismi tespit edildi. Raporlarına uygun olarak kendilerine bilgi verildi. Bunlarla inşallah sizin zorluklarınızı aşmanıza katkı sağlar.
Allah razı olsun başkanım. İnşallah.
O kişinin de hayrı inşallah kabul olur. Allah ondan da razı olsun.
İnşallah. Allah razı olsun.
Düşünmüş, göndermiş. Allah size hayırlısını nasip etsin diyelim.
Abi cümlemize başkanım.
İmtihan dünyası.
Evet.
Neticede insanlar bu tür kısıtlı halleri yaşama noktasında inançlarıyla, azimleriyle, kararlılıklarıyla bunları aşıyorlar.
Evet. Evet.
Ben geçen bir video seyrettim. Kollar yok. Buradan, doğuştan.
Evet.
Bacaklar yok.
Öyle bir azmetmiş ki her işini görüyor. Bizim yapamadığımız işleri yapıyor.
Evet, doğru.
Bak bizim yapamadığımız. Belki siz de izlemişsinizdir. Televizyonlarda falan gösterdi. Yüzüyor. Efendim işte basketbol oynamaya çalışıyor böyle.
Evet.
Bütün yemeğini kendisi yiyor. Bunların hepsini azmiyle, inancıyla
Evet, tabii canım.
Evet.
bir şekilde aşmış.
Evet.
Necip Fazıl Kısakürek'in güzel bir sözü aklıma geldi de şimdi. Diyor ki ayağın taşa takıldığında o taşla ilgili ya nereden çıktı bu taş diyeceğine o taşa takılan bir ayağın olduğuna şükret.
Evet.
Meselelere böyle bakmamız lazım. Allah sizlere hayırlısını nasip etsin inşallah.
Amin.
Evet Burhan Bey sen de.
Cümlemize.
Evet Sayın Başkanım.
Evet değerli basın mensupları, belediye başkanımız bugün çok hayırlı bir iş gördü. Hayır sahibine bu bağışı yapan değerli arkadaşımıza, ismini açıklanmasını istemeyen arkadaşımıza ben de teşekkür ediyorum. Allah onların sayılarını artırsın. Sonuçta hepimizin başına gelebilecek bir hadise. Bu noktada sosyal devlet ilkesi adı altında Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın engellilerle alakalı çalışmalarını zaten kamuoyu yakından biliyor. Bu noktada da AK Partili belediyeler ve özellikle belediye başkanımız bu süreçte bu hassasiyete dikkat etmektedir. Ben kendilerine sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ben de vallahi ne söyleyeyim. O yardımı yapan arkadaşa teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başkanımızdan, il başkanımızdan. Hepsine teşekkür ederim.
İleriye geçiyor. Sarı
Yani kullanımı çok pratik. Şuradan şey olduğu için.
yani tek şeyle de kullanılabiliyor.
Geri çekme var mı? Ha, geri de var. Yani ileri diteli.
İleri de
Gayet güzel. Heveslendiniz mi arkadaşlar? Yani skuter var ya bu hani biniliyor.
Başkanım gazete dağıtmaya yarar yani.
Ha?
Gazete dağıtmaya yarar.
Ne kadar sürat yapabiliyor?
Bunun maksimum 8 kilometre.
İyi, fazlasına gerek yok zaten.
Sen bir geri gelsene orada bir
Büyükleri var.
Şuradan artırılıyor herhalde.
Onlar da 25 kilometre. Evet.
Günde de 70 kilometre Başkan.
70 kilometre yapamaz zaten yani. Nereye gidecek? En fazla çarşıya gider gelir yani.
Ya çocuğa bir...
İşte o
Hadi Ya çek şunu.
elektrik tüketimi falan fazla değil.
Türkiye genelinde %12,5.
Selamun aleyküm. Nasılsın?
Dişleri falan yapıldı, takıldı dişleri.
Ondan sonra Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü geldi, ilgilendiler.
Geldi geldi her şey. Her şey tamam oldu başkanım.
Halloldu mu sorunu?
Her şey halloldu başkanım.
İyi, yani 2 gün oldu görevlendirmesi
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
yapılalı.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah acil şifalar versin.
Amin, amin. Ya kulakları biraz ağır işitiyor.
Evet.
Yani kulakları ağrıyor.
Peki şimdi bu aracı dışarı çıkma ihtiyacı oluyor mu Halil abinin?
Ya bunun düştü, ayağı kırıldı.
Halil abi tabii kendisi söylüyordu.
Biraz da düştü, kendisi demekten düştü orada.
Öyle bir araba olsa şu karşıda Metin abi var ya.
Evet.
Bir onun arabası gibi olay dedi bir tane ben de yazın.
Ama nasıl aşağı nasıl inecek?
He, işte şimdi bizim hem de adam yok. Aşağı he, inemez.
İşte o var. Bu Fehmi Bey de bırakıyor muhtarlığı. Güçlü bu olsa kaldırır da.
He, akşam aday olacak kağıt.